Yeni oyun. Mega Saklavara. Kral. Kostüme bak, kaslı adam. Ben burada durmak istiyorum kral. Hatta burada değil. Evet. Yerde. İşte bu kadar. Yallah. Arkadaşlar daha demin çok güzel bir yer buldum. Saklanacak. Ama düştüm. <laughs> Yallah abi. Arada ne kadar mesafe var? Buradan atlanır mı? Atlanmaz. Atlanmaz, tamam. Olmuyor. Çıkamıyoruz. Bak. Kendi kendime inat ediyorum gibi ya. Ne yapıyorum? Ya. <clears throat> Ya bir dakika dur be. Marvel Kombat. Buraları saklanmam ben. O kadar acemi değilim. O sırada saklanırım. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Mortal Kombat. Şuraya atla. Atlayamıyorum. Dur, üçüncüye zıplayabilir miyim acaba? Zıpladım, yarım saattir boşuna uğraşıyormuşum.
Tamam. Bu ne ya? Takadukasina. Ah ah. Takadukasina. Kör olur. Gerçek hayatta değil ama. İyi. Arkadaşlar hiçbir şey yok şu an. Ne yazıyor? 3 U 130 8 100 9 100 9 ne? 9 9 diyor. 9 yazmışım. Ne oluyor lan? Yukarıdan ne düşüyor? Ne oluyor oğlum? Kameranın önüne düşüyor bir de. Lan. Lan bu bile 5 dakika oldu be. Bu ne kral? Ben 0 saniye dayandım. Çünkü oyuna girmedim. Allah. Müdahale. Bu olsun. Pislik bu. Tanımıyorum ama olsun. Enfeksiyon. Keşke başka bir şey isteseydim. Dolar 1 lira olsun falan. Bu ne abi? Basalım. Aa, 6 dolar. Değil, 6 Robux. Robux'um yok. Eğer tıklarsam kamera donmadı. Direkt bilgisayar öldü. Sensil, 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 sensil. Sensil, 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 sensil. Sensil. Lan yürü git. Arkadaşlar bununla oynayacağım herhalde. Tamam. Bu ne kral? Ben bunu para verip aldım, hiçbir işe yaramıyormuş. Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar ben bir kere krebe modunda oynamıştım. Şuraya saklandım, kimse bulamadı beni.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Düşündüğüm yere mi gitsem? Şu tavanın içine mi girsem? Neyse. Brink, brink. Çok gizli bir şey arkadaşlar. Çok gizli bir şey. Evet, aferin köpücük. Neyse ben şu tavanın içine gireceğim. Oraya beni göremezler, görler. Ne yapıyorsunuz lan? Ben buradan izleyeceğim. Oha, birini yakalamış bile lan. Hangisi ana zombi? Oha. Üsttekini yakala kral. Kral kral. Bir işi beceremiyorum be. Oha, içerideki de şey oldu. Bir an konuşamadım. Gelmez ki, gelmez ki. Parkuru 0-1 ile oynarsam mesela Yusuf gibi buraya gelemez. Tavanın içi. Gökkuşağı. <laughs> Gökkuşağı bir tane adam siyah bir yerde duruyor. O ne lan? Kimse yok mu? Sıkıldım ben. 8DK video. Abi kimse gelmesin. Şu zombi buraya gelebilirdi. Oha. Oha. Yukarı çıktım. Oha. Oha. Ohio. Ohio'da bir gün. Anne. Assassin's Creed gibi. Kral ben oradan çıkmadım. Çıkamazsın oradan. Nereden çıkmaya çalış? Oradan çıkılır. Oradan çıkılır mı sence kral? Bu ne lan? Arkadaşlar, arkadaşım yok. Oradakiler yalan. Zombiye.
Şurada bir deli dolaşıyor. Şuraya gelir zaten beni herkes gördü. Bu görmemiş. Ama şu an gördü. Şu anda görmedi. Altında zombi duruyor. <laughs> Altında zombi duruyor. Bu ne yapıyor lan? En yakın zombi 7 metre uzakta. Abi ağlayın ağlayın ağlayın. Ez çerez mayonez merkez. Çok zorlandım. Ne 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 ne. Şöyle mi, böyle mi, böyle mi, şöyle mi? Şöyle alayım. Heh, böyle, böyle oldu. Abi dur, çok yakın oldu bu. Heh, böyle iyi. Değil mi arkadaşlar, böyle iyi. Böyle iyi, böyle iyi. Böyle iyi demeyen kördür. Bence iyi böyle. Şu yanlar gözüküyor sadece. Şuralar. Sağa bakın. Şuralar gözüküyor. Evet. Mia Familia. Mobilya. İki kişi mi? Ben almayayım. Gargayım ben. Ne diyorsunuz oğlum? Bu ne oğlum? Samsa has activated tear jump. Uhu. Benim burada bir yerim vardı ama artık yok. Yo, hala var. Aha, çok iyi bir yer biliyorum ben. Unutmadım orayı. Yusuf'la oraya saklanıyorduk. <laughs> Oynamak isteyen varsa burayı görsün. Abi sen duruyorsun orada. Şu paraları alırım. Beleş dolar. Hadi. Hayır orada değil, hayır öyle değil. Zort. Oh, bura bura. Bir de şuraya çıkarsak oldu.
Daha bir şey yok. Beklemek var sadece. Evlenirsem video biter. Saklanmak yok. Ah çikolata. Çikolata. Adam beni gördü, terse gitti. Evet. Kaç o zaman, kaç kaç kaç. Çaktırma, kaç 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 kaç. Ebelenirsen video biter. Araba. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem ya. Ver bakayım Batu, ne yapıyorsun kanka? Aşağıda kimse var mı? Yok. Saklanmak yok demiştik. Zombileri ben takip edeceğim. Oho, tekte istesem mi yapamam. Kral ne haber? Kral gitme bence. Senin gibiler bunu yapamaz. Çılgınlar bunu yapar. Kral ne yapıyorsun? Coca-Cola Zero. Reklam yaptık boşuna ya. Şuraya atlayabilir miyim? Atlayamam. Ben ne yapıyorum şu an? Hiçbir şey ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Buralardan adam geçmiş. Kral. Bak kral. 15 dakikaya geçmesin de aman aman. Arkadaşlar video bu kadardı. Diğer bölümde devam edeceğim.